Ben de birinci perdedeyim.
Tamam mı diyeceğiz burada?
Hep çok büyük oldu kamera. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby 2 Layers Me'ni işte korkunç bebek oynayacağız.
Baby in yellow. Baby in yellow.
Korkunç bebek abi. Bebek abi beni öldürme.
Ben de daha başlamadı. Beni bekle. Daha başlamadı bende.
Lan açıl.
Açılmayacak. Şuraya basmazsan açılmayacak. Şuraya basman lazım. Bas bakayım. Oraya mı dedim?
Aha açıldı.
Daha dedim işte ben.
Bizim bebek hangisi?
Bizimki sarı bebek. Sana seni gözleriyle seni hep takip ediyor.
Burası mı? Burası. Allah cezasını versin senin çocuk.
Böyle yerin içine sıçıyor.
Lan çocuk nerede? Lan ev nerede?
15 numara.
Lan ev yok.
Ne, sanırım burası. Yok, sanırım burası. E bura değil.
Ay. Bura mı?
E ananı yani.
Asansör beni yanlış yere götürmüş.
Aa, başlamak için bas.
Hatta bunu bul yazıyor.
Daire onu bul. O nerede?
Burası.
Daire 9 diğer yerse.
Burası 9. Burası 11.
Orası kaç? 9
8 7
8 7. Bu kaç?
6.
6.
Muhtemelen bu 10 olacak.
Aa, ben de geldim. 8.
Abicim, abla kapıyı aç.
Saksının altına kontrol et diyor.
Nasıl?
Anahtar burada. Anahtarı buldun sen.
Oy, oy. Ben de buldum. Anne girmeyebilir misin?
Kapıya.
Hayır, orada.
Gelmez olaydım.
Yukarıda ipucu veriyor. Defne çık.
Yapmamız gereken şeyleri yukarıda gösteriyor. Ben de video çekmiyorum.
Bakın. Ya.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Aa! Basmak için buraya bas.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow oynayacağız.
Hayır. Bebeği besle.
Bugün facecam çekeceğim. Evet.
Senin de çok büyük.
Böyle. Benim çok
Biberon tuş abi.
Neyse arkadaşlar, birinci gece diyor.
Sen oturuyorsun.
Başlayalım.
Ay görmez olaydım seni.
Bebeğim beni.
Buzdolabından biberonu al.
Ü.
Buzdolabı burası de.
Ü. Ü. Ü.
Açtım buzdolabını. Biberon aldım. Onu bebeğe ver. Senin gibi bebek olmaz olsun.
Lan bebek kayboldu.
Aa güldü.
Bebek senin burada ne işin var?
Selamun aleyküm. Altını değiştir bebek, alt değiştir.
Ne yazıyor? Bebeği uyut. Bebeği yatağına götür. Bana öyle
Bebeğin altını
bir bakma, senden korkuyorum ben.
Ay şimdi bunu alınca kesin kaçacak. Ben bilirim.
Kesin ne yazıyor?
Ben bunu alınca kaçacak kesin.
Bebek uyut yazıyor.
Daha önce buradaydın. Çocuğum nerede buraya geçti?
Ne yazıyor? Masal kitabını al ve otur.
Ah. Bebeği uyut diyor, yatağa götür diyor.
Çocuk okumaya başlıyorum. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlarla prenses derin uykudaydı.
Tamam mı?
Bir kedi yatağa atlayan kadar gizli bir bahçe buldu.
Ama çocuk. Ya, masal kitabını bul.
Dedi kedi.
Dur, masal kitabı nerede?
Büyük zevkle oturdu. Bebeğin yanına gitti. Burada.
Aa, burada. Prens ve kedi.
Altın bahçe kapısından geçtiler. Güzel yol boyunca yürüdüler. Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem Hakan. Bu arada okuldan geliyoruz.
Kıyı boyunca uzak diyarların tepesinde karanlık yıldızlarda prens derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar.
Çık ve kapıyı kapat yazıyor.
Böyle geç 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 geç, tamam geç. Sen geç. Oldu. Uyudun mu be adam? Aa uyumuş. Be.
Ne yazıyor? Ebeveynleri bekle.
Ebeveynler gelmez ki. Ay.
Kamerayı niye oraya koyuyorsun?
Göremiyorum çünkü kitabı. Neyse.
Birazcık küçültsene şunu.
Hayır. Bu kadar oluyor. Ama görünmüyorum o yüzden böyle. Neyse. Bir kanepede TV izle diyor.
Bebeciğim.
Acaba
Oy korktu. Lan neredesin bebiş? Lan bebiş nerede?
Lan.
Bebiş neredesin?
Evet bu ne?
Bebiş senin burada ne işin var? Ben az önce burada yoktum. Bebiş senin ben ağzını istiyorum. Bebiş senin.
Ay ödüm koptu. Ödüm koptu.
Aa, başarı kilidi açıldı.
Bebeği sakinleştir diyor.
Ağlama oğlum sen.
Dur, bebek nerede?
Bebeği tekrar uyut yazıyor.
Oğlum bebek nerede?
Bebecik senin uyuman gerekiyor.
Dur, bebecik nerede? Dur, bebe nerede? Bebe mutfakta da yok.
Ne oluyor lan? Bebe sen çocuk.
Bebe neredesin?
Bebe diyor.
Bebe neredesin?
Peluş nerede lan?
Bebe altın gözlük dede.
Aa bak kendi peluşu.
Bebe nerede Doruk?
Lan ne istiyorsun sen?
Doruk, Doruk bebe nerede?
Buradaki herkes korkuyor neden?
Doruk bebeği nereden buldun?
Ne oluyor?
Nerede?
Aşağıdan.
Aşağıda hangisi?
Ne istiyorsun çocuk?
Hangi yerde buldun?
<coughs>
Ha, buradaymış.
Lan ne istiyorsun?
Bebeği tekrar bebeği yatağa götür.
Bebeğe de bir şey veremiyoruz. Al sonunda ya. Çık kapıyı kapat.
Neyle uyuyacak bu?
Bilmiyorum.
Besliyor.
Ne?
Peluş kedi yok. Aa, peluş kedi de tutuyor. Çıktı kapıyı kapat. Bebeği uyutuyor. Çıktı kapıyı kapat.
Ne oldu yine mi? Çocuğu zaten.
Rahatla. Kanepede tipsin.
Aha bir gün birinci gün. Yamaç susar mısın?
Ama sus.
Sus Yamaç.
Ama susmasın. Konuşur konuşur susar. Neyse.
Ya yeter ya. Arkadaşlar geldim de kıyafetimi bastım. Oo, kıyafet açılmış.
Şişeyi görüyor musun?
Reklam izleyeceğim, bunu açmaya geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aldım. Koca kafa modu açıldı.
Koca kafamı.
Noel bölümü. Noel bölümünü açtım.
I like to play with my Barbie. I like to eat cake. And I really like to learn English at Nova Kids School. It's a lot fun.
Ne konuşuyorsun Türk çocuk?
Lütfen ödev yapmak istemeyen, ağlayan çocukları, sıkıcı dersleri ve okul kitaplarını unutun. Artık gözyaşı ve stres yok. Nova Kids.
Nerede kedi?
Noel başlamak için. O korkuyorum Çınar, ne oluyor? Ben Noel bölümüne girdim ben.
Evet, girdim. Orası neresi?
Noel bölümü.
Bir saniye. Aa, bende elf kostümü var. İkinci gece. Arkadaşlar çocuğa elf kostümünü giydirdim. Şimdi
Aa, bebek çocuk! Bebek çocuk! Bebek çocuk!
buzdolabı var.
1, 2, 3, 4, 5.
Buzdolabı var.
Aa!
Neyse. Buzdolabından
Kapandı.
Kapattı. La biberon nerede? Biberon da istiyor.
Biberon şeyin içinde.
Ne?
Bak dolaplara.
Sen buldun mu?
Bilmiyorum.
Aa, buldum.
Ben bu bölümde oynamayacağım. Bölümden korkuyorum.
Biberonu topla. Bebek nerede? Daha aç. Bebeğim.
Aa, oradaymış.
Bebek biraz önce burada değildi değil mi?
Yok değildi.
Ay pis kokulu.
Hayır yeter. Arkadaşlar açtım şimdi Noel bölümüne girmek istemiyorum.
Ha, arkasından şey çıkıyor. Daha çıkıyoruz.
Alsın onu.
Bundan alacağız. Bir de şu acil bir durum yok diyor. Tüyü kapalı.
Bebeği besle.
Ve bu çocuk burada.
Çınar biberon nereden buldun?
Şimdi bebeği uyut. Bebeği yatağa götür.
Çınar biberon nereden buldun?
Şeyde, mutfakta.
Nerede? Nerede buldun?
Dolabın içinde.
Hangi dolap için? Buldum.
Şu dolapta.
Ha, biberon uçuyor.
Evet, uçar burası böyle.
Ruh kurtardım.
Bebeği uyut yatağa götür. Selam bebek, senin gözüne bakmak istemiyorum.
Buralarda ruh var mı? Aha, bir tane daha ruh var.
Bebeğim ağlıyor. Ne oldu bebek?
Ruhları topluyorum.
Gel. Sanki de bunu bul ve otur. Prenses.
Otur şuraya.
Ver prens ve tavşan.
İç şunu. Bekle. Ben o ruhları toplayıp geliyorum.
Prens ve tavşan.
Ruhlar çok önemli.
Ve
Quickly towards the exit, the tiny hobbit hopped.
The prince ran right behind her and screamed, "She must be stopped."
Korktum mu?
Nerede bebek?
Verdim ne bekliyorsun?
Bebeğin
Çocuk geliyor.
Bu çocuk anca tavşanıyla ya da peluşuyla. Uyudun mu be adam? Ne uyudun be adam? Çık Rahatta kanepede TV izle. Hadi bakalım izleyelim. Kapıdaki kim? Kimsin be adam? Kapıdaki misin sen? Kapıdaki kim? Ne? Yemek masası mı? Yemek masası ne acaba? Kapıyı
Ha, bebek. Bebek korkuyorum senden.
Biraz huzur. Televizyon izlemek için biraz huzur.
Senden korkuyorum. Ah güzel.
Gözüme bak. Ne oldu? Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oo.
Video çıktı ya. Çok sinir oldum. Arkadaşlar siz bakmayın lütfen.
Bak 10 yapayım çocuk gidiyoruz, tamam mı? <laughs>
At Nova Kids School. It's a lot fun.
Lütfen ödev yapmak istemeyen ağlayan çocukları, sıkıcı dersleri ve okul kitaplarını unutun.
Yamaç. Kesinlikle yamaçtan bahsediyor.
Artık gözyaşı ve stres yok.
Değil mi?
Nova Kids 4-12 yaş arası çocuklar için online İngilizce okulu.
Kesin yamaçtan bahsediyor. Çünkü yamaç hep ağlıyor.
Bu sadece ana dili İngilizce olan öğretmenlerle
Yeter ya.
Bir arkadaşlar 3. gece diyor. Başlamak için bak.
Gir gir.
Evet bakalım. Hareket TV. Ama ilk önce TV.
Çocuk seninle basket atmak ne zormuş be.
TV'de mi?
Çocuğum yerinde dur. Ya gir.
Ben Noel ağacını süslüyorum, sen?
7. Çocuğum sen ne? Ya çocuğum.
Doruk süslemeleri bir de biz takıyoruz istediğimiz yere. Ne? Ha? Üstüne astı.
Çocuğum. Bak beni uğraştırma. Seni basket atmak istiyorum. Gol. 10 yapalım. Oo, 10 oldu. Bebeğim gidiyoruz. Çocuğum sen ne yapıyorsun? Aa! Çocuk benim ekranıma ne yapıyor? Çocuk bak öldürürüm seni. Atarım seni.
Evet, süslemelerimiz harika.
Prenses Tavşan.
Süsleme. Tamam yeter bu kadar. Devamı sonra yaparım.
Çocuk senin ağzına sıçarım mı?
Ay. Çok korktu. Geldim bebuş. Bebek ne oldu?
Hangi peluş amına? Bu mu hangi peluş? Hangi peluş? Tavşan peluş mü? Çocuk sonunda.
Sen ne dersin?
Çocuk beni uyutacaksın.
Through dark corridors he chased her. Hop, hop, hop.
Bir dilim al.
The prince, he couldn't catch her.
Ne?
Zambak
Ben güzel
Bir sürü salak koyuyorum.
Şimdi sen kaç tane güzel?
Lütfen.
Evet. Burada da
Nerede? Nereden buldun?
altı da bu.
Bir dilim al.
Ya yeter ya.
Zaten
Arkadaşlar önce bir oyun buldum, ondan sonra oyunu
Oyunun ismi ne? Sen daha orada mısın? Çok korkutucu bir yer var. Dünyadaki her şey var. Evet, ben Çok sinirlendim.
Şimdi burayı nereye koyacağız?
Neyi? Masaya.
Bulmuş.
Masaya. Yemek masası. Buraya.
Açtım.
Ya ne oldu?
Oyun. Bu videoda bugün gelecek arkadaşlar. Hayır, böyle oyunun ağzı baştan başlayacak. Aa, üçüncü geceye geçmişim.
Kendim bir tane video çekeceğim. Bu videomu
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Bu videoda burada bitiyor.